1. Sülale Savaşları neden yaşandı ve öncesinde ne oldu? Sülale Savaşları, sülale evreninin en kanlı ve ilk küresel savaşıdır. Savaşın başlıca sebepleri şunlardır: Dinçkal İmparatorluğundan yönetim kurulundan Arda'nın, o zaman sülaledeki yerini yeni yeni kazanan ama güçlü olan Barış Mehtap İmparatorluğunu kınamasıyla başladı. Ancak bu kınama bir bahaneydi, çünkü sülaledeki herkes çıkar peşindeydi. İlk savaş, Barış Mehtap İmparatorluğu'nun Dinçkal İmparatorluğu'na savaş açmasıyla başladı. Savaş kısa sürede küreselleşti ve sülale tarihinin en kanlı savaşına dönüştü. Savaşa katılan ülkeler kimin yanında ve neden savaştı? Savaşa sonradan dahil olan ve savaşın kaderini tamamen değiştiren iki ülke, Kaan Devleti ve Avrupalı Gezente Cumhuriyeti, kısaca Avrupalı Devleti'dir. Bu iki ülke, Barış Mehtap İmparatorluğu'nun yanında savaşa kısa bir süre sonra katıldılar. Peki ya neden katıldılar? Savaş çıkmadan önce bütün ülkeler birbiriyle anlaşıyordu. Ancak olaylarla herkes kendi gerçek yüzünü gösterdi. Aslında Avrupalı Devleti son 15 yılda sülaleye katılmıştı. Ondan önce 1. Avrupalı tarafından yönetiliyordu. Ancak 1. Avrupalı ölünce Aşkın ve Yonca Devleti tarafından saldırıya uğradılar. 3 yıl boyunca işgalde kaldılar. Ancak Gezente ortaya çıkarak ülkeyi işgalden kurtardı ve yönetim biçimini Titocu Cumhuriyetçilik olarak değiştirdi ve Aşkın Yonca Devleti'ni topraklardan defetti. Bu savaştan sonra Gezente, 2. Avrupalı olarak anılmaya başladı. Kaan Devleti'ne geçersek, ekonomisi iyi olsa da kendi mevzuları vardı, o yüzden pek bir olayı olmadı. Diğer tarafa geçersek, Dinçkal İmparatorluğu'nun yanında savaşa iki devlet daha girdi, Sezer Merve Devleti ve Aşkın Yonca Devleti. Bu iki devletin amacı toprak kazanmak ve siyasi gücünü artırmaktı. Ayrıca Aşkın Yonca Devleti, Avrupalı Devleti'nden toprak istiyordu. Ancak ilk harpta teslim oldular ve savaşı kaybettiler. Düşünelim, tartışalım, peki, savaşın sizce sebepleri ne olabilir?